Uzun bir gece hatırlıyorum gittiğinden beri saat 12. Yoksa bir ben mi seviyorum sevdiğimden beri saat 12. Azaldım azaldıkça kaba sabah hallerimden geçemedin. Sevildim sandıkça sustum, göremedim. Aşk öder hesabı bırakmaz yarına. Kara kara düşlerin ardından beni sormadın asla korkundan o sabah. Kimler akıl verir arkamdan, beni boş ver yalnız uyandım bak bu sabah. Kara kara düşlerin ardından beni sormadın asla korkundan o sabah. Kimler akıl verir arkamdan, beni boş ver yalnız uyandım bak bu sabah.
Diyorum ki hiç pas vermeyeyim. Ben zaten Deniz'le çalışacağım. O Sunta da Damla'yla ne yaparsa yapsın. Bana karışmasın. Hı?
Evet, aynen. Sen kendi işine bak.
Ben ne dedim Ezgi? Ben başka bir şey mi söyledim? Ben de aynı şeyi söyledim. Ben kendi işime bakacağım zaten, Allah Allah. Zaten hiç umurumda bile değil. Onlar ikisi çalışsınlar, birbirlerine de çok uydular, değil mi? Değil mi Rıfkı? Hı?
Oğlum evde oynama şu topu.
Sağ ol Leyloş.
Sağ ol ablacığım. Çınar'cığım buyur. Çınar? Kim o kız?
Ha? Ne kızı?
Çınar.
Benim uykum geldi ya. Hadi ben eve iniyorum. Hadi iyi geceler.
İyi geceler.
Çınar. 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 Çınar dedim. Çınar kaçma. Vallahi babaanneye söylerim. Oğlum gelin bulmuş derim.
Haydi. Demezsin.
Derim.
Demezsin.
Derim.
Demezsin.
Derim.
Dersin. Geç.
Dökül.
Babaanneye söylemek yok.
Yok dökül.
Defne'ye de söylemek yok.
Yok dökül.
Bak Ezgi'ye de söylemeyeceksin ha.
Of yok dökül.
Aşık oldum.
Ne? Ay.
Azaldım azaldıkça kaba sabah hallerinden geçemedim. Sevildim sandıkça sustum, göremedim. Aşk öder hesabı.
Ama olmaz o iş.
Ne demek olmaz? Ay Çınar aşıksın oğlum, aşık oldum diyorsun. Neden olmazmış? Hadi hadi anlat. Kim bu kız? Nerede aşık oldun? O da sana aşık mı?
Ya bir dur yenge de. Bir dur. Tamam. Aşık oldum. Ama gerçekten kız bize göre değil. Olmaz.
Ben de size göre değilim. Ne olmuş?
Evet yenge, ne olmuş?
Biz senin abin yüzünden boşandık canım. Benim yüzümden değil. Ay çok güzel kız vallahi. Dur başka hangi resimlerini koymuş? Ay ayakkabılar yıkılıyor. Ay seni tatlı ikoncan.
Ya ver yenge ver. Ver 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 ver. Yenge ver şunu. Ay çeneme s**eyim ben ya.
Hah. <laughs> Ben de buradan bakarım. Kalmadık canım senin telefonuna.
Bu ne ya? Ay insanın bir resmi olur. Bir hesabı olur, ne bileyim bir bilgisi olur. Şu hale bak ya. Ticaret odası kaydından başka hiçbir altı yok. Asosyal öküz. Ne olacak?
Oha lan bunlar ne?
Ay çok güzel ama değil mi? Vallahi de çok güzel.
Bu mu güzel? Bunun nesi güzel ya?
Ay ne varmış? Ay bayıldım kıza. Ay bikinisine bak. Ay çok tarz vallahi.
Oha lan. Her açan görüyor bu resimleri. Ortam hanımı lan bu kız.
Abinleşme Çınar. Az medeni ol. Siz bu kafayla...
Yenge. Ben abimle sen gibi olmak istemiyorum. O yüzden olmaz bu iş. Olmaz.
Dedem, günaydın. Çıktım ben, öpüyorum seni.
Kahvaltı etmiyor musun?
Yok dede ya, geç kaldım. Şirkette yerim ben bir şeyler.
Peki cici kızım. Güle güle. Hayırlı işler.
Yeşim, şşt, Yeşim dedim kız. Yeşim dedim sana.
Günaydın Meftunem.
Ay, ne oldu o mesele?
Hangi mesele?
Ay hangi mesele olacak? Mühendis meselesi. Yalın kızı şirkete geri getirdi mi?
Geri getirdi. Oh, getirdi. Ama sonra yine kaçırdı.
Ay vallahi de tohuma kaçacak bu oğlan. Billahi de tohuma kaçacak. Ay bulmuşsun gül gibi kızı. Ne diye kaçırıyorsun?
Gül gibi kız. Sen tanıyor musun Defne'yi?
Ay ismi Defne mi? Ay pek de güzel ismi varmış.
Ay.
Misler gibi kokar o şimdi.
Ay, ay, ay.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.